Merhabalar. Bugün Megabonk'ta en hızlı şekilde nasıl Kaos kitabı elde edilir onu göstereceğim. Videoya başlamadan önce oyunu Türkçe oynayanlar için ufak bir bilgilendirme yapacağım. Kaos kitabını alabilmek için üç aşamanın üçünde de doldurma tapınağından çıkmadan o tapınakları şarj etmeniz gerekiyor. Oyunun Türkçe çevirisi düzgün yapılmadığı için bazı Türkçe oyun terimleri ve yazıları yanlış çevrilmiş. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle oynayacağımız karakter ekranda gördüğünüz Tony. Bu karakter sayesinde üç denemede zorlanmadan rahatlıkla Kaos kitabını elde edebildim. Silahlara gelecek olursak ilk silahımız karakterin kendi silahı olduğu için bunu geçiyorum. İkinci silahımız ise katana olacak. Üçüncü silahımız Aegis. Bu bize dayanıklılık sağlayacak. Dördüncü ve son silahımız altı patlar silah. Bu da yüksek hasar vurmamızı sağlayacak. Lafı çok uzatmadan kitaplara geçelim. Kitaplarda ise birinci kitap X P kitabı olacak. İkinci ise saldırı hızı veren soğuma kitabı. Üçüncü kitabımız ise mermilerin sayısını arttıracak olan adet kitabı. Ve son olarak adında olduğu gibi hasar kitabı. Yani yüksek hasar vurabilip kolaylıkla seri bir şekilde ilerlememize büyük ro-, rol oynayacak. Gelelim silahları ve kitapları hangi seviyeye kadar çıkarmamız daha uygun oluyor. İlk olarak silahlardan başlayalım. Karakterin kendi silahı olan kablosuz hançeri minimum on beş seviyeye kadar çıkarmalıyız. Katana silahı da aynı şekilde on beşe yakın olmalıdır. Altı patlar silahına gelecek olursak onu da minimum on seviyede tutmakta fayda var. Aegis ise beş on seviye aralarında kalabilir. Kitaplara gelecek olursak X P kitabını çıkarabildiğiniz en yüksek seviyeye çıkarın. Saldırı izi kitabını ise en az yirmi seviyeye kadar çıkarmalısınız. Adet kitabı yani mermi sayısını arttıran kitabı ise on beş seviye civarlarında tutmakta fayda var. Hasar kitabına gelecek olursak onu da aynı şekilde on beş seviye civarlarında tutmalısınız. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım faydasını görürsünüz. Ben bu şekilde üç denemede bu karakter, silahlar ve kitaplarla Kaos kitabını elde edebildim. Videonun başında dediğim gibi her aşamadaki doldurma tapınaklarının içinden çıkmadan şarj etmelisiniz. Sorunuz varsa aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Till the battle's won, till kingdom come.